Gitme gülüm, sana gitme bir gülüm dedim. Bekle yanımda, gitme gülüm. Benim yanımda bekle, o zaman huzuru bulursun. Gitme gülüm demiştim ben sana. Gitme demiştim de, sen gitmişsin. Gitme gülüm demiştim ben sana. Hani bir zamanlar sevgimiz vardı, hani bir zaman aşkımız vardı. Yüreğimizden akan kanımız vardı, sevdamız vardı. Bir evimiz olacaktı, iki çocuğumuz olacaktı. Yuvamız olacaktı, her şeyimiz olacaktı. Ama sen beni kandırdın. Gittin, ellere gittin. Beni çocukça oyuncağı gibi oynadın be gülüm. Gitme gülüm demiştim ben sana. Ellere gitme, beni terk etme. Demiştim ben sana be gülüm. Demiştim de, niye gittin? Neden gittin? Gitme gülüm, gitme. Kahpelik yapma. Benim yanıma gitme demiştim ben sana. Ama sen ne yaptın? Gittin, ellere gittin. Git be gülüm, git. Eller seni kurtaracak, eller seni güldürecek mi? Ellerin yanında mutlu olacak mı? Olamazsın be gülüm. Benim yanımda olursun ama ellerin yanında olamazsın. Olamazsın be gülüm. Gitme gülüm demiştim ben sana. Bekle benim yanımda. Gitme, dur, bekle demiştim de sen gitmişsin.